Geçmişte yaşayan insanların alıntılarını dinlemek, sanki zamanda yolculuk yapmak gibi. Yüz yıl önce söylenen bir sözün, tam da bugüne ve tam da içinde bulunduğumuz duruma işaret etmesi, sizce de enteresan değil mi? İşte Nelson Mandela'nın hayatınıza etki edecek sözleri. Kin tutmak bir zehri içmek ve bu zehrin karşısındaki insanı öldürmesini beklemek gibidir. Bir insanı bir diğerinden ayıran ona verilenler değil, sahip olduklarından neleri var ettiğidir. Yavaşça yürüyün, huzurla nefes alın, çılgınca gülün. Toplumumuzun en savunmasız bireyleri olan çocuklarımıza şiddet ve korkudan uzak bir hayat borçluyuz. Eğitim, dünyayı değiştirmek için kullanabileceğiniz en güçlü silahtır. Cesaretin korkusuzluk değil, zafer kazanmak olduğunu öğrendim. Cesur insan korkmayan değil, bu korkuyu yenendir. Bir insanın inandığı hayatı yaşama hakkı reddedildiği zaman, onun bir kanun kaçağı olmaktan başka seçeneği yoktur. İnsanlığa olan inancımın ciddi şekilde sınandığı pek çok karanlık an oldu. Ancak kendimi umutsuzluğa teslim etmedim ve edemezdim. Bu yol yenilgi ve ölüme çıkar. İyi bir kafa ve iyi bir kalp her zaman zorlu bir kombinasyondur. Yapılana kadar her şey imkansız görünür. Ben esasen iyimser bir insanım. Bunun doğadan mı yoksa yetiştirilme tarzından mı kaynaklandığını bilemiyorum. İyimser olmanın bir parçası da insanın başını güneşe doğru çevirmesi ve ayaklarını ileriye doğru uzatmasıdır. Kimse bir diğerinin ten rengi, geçmişi veya dini yüzünden diğerinden nefret ederek dünyaya gelmez. İnsanların nefret etmeyi öğrenmesi gerekir. Ve eğer onlara nefret öğretiliyorsa, sevgi de öğretilebilir. Özgür olmak sadece birinin zincirlerini kırması değildir. Ancak başkalarının özgürlüğünü arttırmak ve başkalarının özgürlüğüne saygı duyacak şekilde yaşamaktır. Hiç değişmemiş bir yere geri dönüp kendinizin de değişmiş olduğunu görmek gibisi yoktur.
Beni başarılarımla yargılama. Beni kaç kez düştüğüm ve tekrar ayağa kalktığımla yargıla. Arkadan önderlik edin. Bırakın diğerleri önde olduklarını sansınlar. Ben bir aziz değilim. Tabii bir azizi denemeye devam eden bir günahkar olarak düşünmüyorsanız. Yaşayabileceğinizden daha az bir hayata razı olarak küçük oynamakta bulunacak bir tutku yoktur. Bir kişiye anladığı dilde konuşursanız zihnine, kendi dilinde konuşursanız kalbine ulaşırsınız. Kendini değiştirmediğin müddetçe toplum üzerinde hiçbir etkin olmaz. Büyük arabulucular dürüstlük ve alçak gönüllülük sahibi insanlardır. Yoksulluğu bitirmek hayır işi değildir, adalettir. Kendi ışığımızın parlamasına izin verdiğimizde bu şansı farkında olmadan başkalarına da veriyoruz. Ben hayattaki bütün başarılarımı yapacağım işi yapmaya zamanından on beş dakika önce hazır olma alışkanlığına borçluyum. Seçimlerin umutlarını yansıtsın, korkularını değil. Galip asla vazgeçmeyen bir hayalperesttir. Nerede durduğunuz, nerede oturduğunuza bağlıdır. Müzakere ederken öğrendiğim şeylerden bir tanesi de ben kendimi değiştirmeden başkalarını değiştiremeyeceğimdi. Görünüş önemlidir. Gülümsemeyi unutma. Yüksek bir tepeye tırmandığında daha tırmanacak çok tepe olduğunu göreceksin. Kimse izlemiyormuş gibi yaşa, herkes dinliyormuş gibi kendini ifade et. Bir şeyin olmayacağına içten içe inanırken o şeye hazırlıklı olunamaz. Hiçbir şey siyah ya da beyaz değildir. Benim ülkemde önce hapse giriyoruz, sonra başkan oluyoruz. Düşmanını tanı ve en sevdiği sporu öğren.
Başarmak için nereden başladığın değil, hedefinin ne kadar yüksek olmasıdır önemli olan. Bazen mükemmel olmak bir nesle düşer. Siz de o nesil olabilirsiniz. Dil olmadan hiç kimse insanlarla konuşup onları anlayamaz. Hayallerini ve arzularını paylaşamaz. Geçmişini anlayamaz. Tüm insanların uyum içinde birlikte yaşadıkları ve eşit haklara sahip oldukları demokratik ve özgür bir toplum hayali hiç aklımdan çıkmıyor. Bu ideal uğruna yaşıyorum ama gerekirse bunun için ölmeye de hazırım. Denemekten vazgeçme. Zamanı akıllıca kullanmalıyız ve sonsuza kadar zamanın her zaman doğru yapmak için uygun olduğunu anlamalıyız. Su kaynamaya başlayınca ateşi söndürmek aptallıktır. Bir kişi hakkınızda kötü düşünüyorsa sizden daha kötüdür. Sizden daha iyi ise sizi umursamıyorlardır. Hiç kimse ödül kazanmak umuduyla özgürlük savaşçısı olmaz. Karşılıklı arkadaşlığın ana işareti iletişimden duyulan zevktir. Barış, kalkınma için bir insanın sahip olabileceği en büyük silahtır. Dünyayı huzurlu bir yer yapan müzik ve danstır. Tek bir kişi bir ülkeyi özgürleştiremez. Bir ülkeyi ancak kolektif olarak hareket ederseniz özgürleştirebilirsiniz. Bağımsız zihinleri olan dostları severim. Zira sizin sorunları bütün açılardan görmenizi sağlarlar. Kadınlar bütün baskı ve zulüm zincirinden kurtulmadıkça özgürlükten bahsedilemez.